Bak hele bak deli olan.
Hoş geldiniz efendim.
Selamünaleyküm, hoş bulduk. Müşteri hizmetleri Pirsan Murat Yazıcıoğlu.
Evet efendim. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Vallahi bilgisayar alacaktık da.
Nasıl bir şeye bakıyorsunuz?
Fiyat aralığınız ne kadar?
bin iki yüz Y T L ve beş bin Y T L arasında değişiyor beyefendi.
Öyle fiyat yok. Biraz düş.
S- Sizin fiyat aralığınız ne beyefendi? Ona göre ben <laughs> yardımcı olmaya çalışayım.
Tamam üç yüz. üç yüze sar bana. Ver elini. üç yüz sar.
Yani ben yine sıkarım sizin elinizi ama üç yüz Y T L'ye laptop olmaz.
Tamam üç yüz elli bir. üç yüz elli sar. Tamam üç yüz yetmiş beş eve yürüyerek gideceğim. İlla beni eve yürüteceksin yani öyle mi? Ne kadar sivri bir kişiliğin var ya senin. Ne kadar itici bir insansın sen ya. Tamam üç yüz yetmiş beş vereceğim al. Al üç yüz elli var burada. Burada üç yüz elli var al. Al oğlum şunu. Bugün satışlar iyi gitti. Bütün malı bitirdim. Al burada da al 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 aç. Aç avucunu evladım. Burada da yirmi dört var. Kaç etti? üç yüz yetmiş dört. Bir de bir tane de uğur param var. Her zaman tedarikli gezerim. Her zaman. Erkek adamın her yerinde para duracak illa bir yerinde. Tamam mı? Hadi git. Depodan bana müdürün kendini arakladığı falan bir şey var da onlar bilir. Tedavülden kalkan önce kendini alır ucuz diye. Onu oradan ona kap ki.
Yani pek zannetmiyorum beyefendi ama bakayım gidip.
Bugün sen beni görürsün, kasan orada da ben seni görürüm oğlum.